Babam, bu satırlar sana. Yıllar geçti fark etmeden. Sokaklar öğretti bana, her adım ağır bedelden. Sen dimdik durdun hep, ben düşerken izledim. Her karanlık gecede yolunu sessizce bildim. Ayaklarım eskidi yollarda, ellerim nasırlı ama kalbimde senin öğrettiklerin hala canlı. Bazen kızdım, uzak durdum, sustum sessizce. Ama her hatamda hatırladım, gönlün hep benimle. Babam sen yanımda olsan yeter bana. Senin öğrettiklerin güç verir bana. Her düşüşümde kalktım, dimdik durdum. Senin gururun var ya, o hep yolumu aydınlattı. Babam, dünya sandığım kadar adil değilmiş. İyi olanlar yorulmuş, kötüler kazanmış gibiymiş. Ama senin sabrınla ve gururunla ayaktayım. Kimse görmedi belki ama senin sayende dimdik duyuyorum hala. Cebimde üç kuruş, gönlümde bin dert ama haram girmedi senin öğrettiğinle. Bazen eve geç kaldım biliyorum, merak ettin ama kalbin hala benimle, hep bekledin. Babam sen yanımda olsan yeter bana. Senin öğrettiklerin güç verir bana. Her düşüşümde kalktım, dimdik durdum. Senin gururun var ya, o hep yolumu aydınlattı. Babam, adımı duyunca gurur duy isterim. Yanlışlarım oldu ama kalbim temiz benim. Eğer bir gün gidersen bu şarkı kalsın sana. Bil ki oğlun direndi, düşmedi karanlığa. Babam sen yolumu aydınlattı. Babam yolumu aydınlattı.